Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi altı Kasım Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir tahminleri de kanalımızda mevcut durumda seyredebilirsiniz. İzmir'de dokuz koşulu bir program var. Adana'da ise sekiz koşu var. İzmir'de iki altılı, Adana'da bir altılı. Fakat Adana'da dörtlü ve üçlü ganyan da vereceğiz. Yedili plase de vereceğiz arkadaşlar. Dörtlü, üçlü ve yedili plasenin devam eden ayaklarında altılı ile birleşen ortak olan ayaklarında altılı için verdiğimiz ilk iki atı veya üç atı dörtlü ve üçlü ganyanlarınıza veya yedili plasenize yazaraktan o oyunlarınızda tamamlayabilirsiniz bilginize. Dörtlü ve üçlünün ilk ayaklarında biliyorsunuz ki tek geçerek bir oyun formülü yapıyoruz. Kanalımıza abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi ve katıl üyesi olmayı ihmal etmeyelim diyorum arkadaşlar. Başlıyorum tahminlere. altıya çeyrek kala Adana'da bir akşam programı bizi bekliyor. Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metrede kum pistte start alacaklar. Arkadaşlar burada on adet safkanın mücadelesi var. Dediğimiz gibi biz dörtlü ganyan olması sebebiyle daha çok tek geçme odaklı e, bakıyoruz bu duruma, bu yarışlara. Haliyle de burada şöyle bir tercih yapacağız. E, gözümüze kestirdiğimiz üç tane at var. Bu atlardan en avantajlı gördüğümüz ismi tek bırakarak geçmeyi hedefliyoruz. Good Evening Coach üç numaralı safkan Ayhan Kurşun'la bizim burada sizlere tek tavsiyemizdir arkadaşlar. otuz dört handikap puanına sahip olan safkan dört yarış koştu. iki için bir sentetik bir kum olmak üzere. Sentetik haricindeki diğer yarışlarında tabela yaptı. Son yarışı kum pistte üçüncülük elde eden safkan ilk çıktığı kum yarışında Victory Gallop temsilcisi bir yirmi dokuz kırk dokuzluk bir derece elde etti. Farklı bir pist olsa da hakikaten çok belirgin iyi bir derece olduğunu söyleyebiliriz bu derecenin. Ben bu sebeptendir ki Ayhan Kurşun'la birlikte üç numara Good Evening Coach'u size tek olarak vereceğim. Son idmanı da şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bakın rahat tempoda yirmi dört, hiç atı zorlamadan etmeden yapılmış bir idman. Zaten uzun bir idman yapmaya gerek de duymamışlar. Burada dört yüz yeterli olmuş. Daha evvelinde illaki bir idman daha vardır. En az bir idman daha vardır ama son idmanında rahat tutmuşlar. At tüm gücünü yarışa saklasın diye. üç numara Good Evening Coach tek. Sıralı ikili için bir şey söyleyeyim. Hışman çizikleri Nikobar dokuz numara ve on numara Özcan Yıldırım'la Stasera iddialı gözüken safkanlar arkadaşlar. Sıralı ikili için dokuz ve on numarayı da üç numaranın arkasına düşünebilirsiniz. İkinci koşu saat altı buçukta şart beş dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı arkadaşlar. sekiz safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Yine dediğim gibi tek geçeceğiz arkadaşlar. Buradaki planlamamız da aynı şekilde devam ediyor. Dörtlü ve üçlünün ayaklarını tamamen tek geçerek oyun yapıyoruz. Arkadaşlar burada da gözümüze kestirdiğimiz ve galibiyet ihtimali olduğunu düşündüğümüz Yine üç adet safkan bulunuyor. Bu üç safkan içerisinde en avantajlı, en hazır ve en rahat durumda koşabileceğini düşündüğümüz ismi size tek vereceğiz. Bu isim ise arkadaşlar bu yarış için yedi numara Taştepe Ahmet Çelik'le birlikte en uygun gördüğümüz safkan konumunda. Diğer e, gördüğümüz, uygun gördüğümüz safkanlardan birisi olan Ferit Yardımcı ile bir numara Mucitta ile ilgili bir şeyler söylemek gerekirse, evet, bu atın bir otuz beş elli iki gibi çok güzel, çok süper bir derecesi var. Ancak şunu unutmamak lazım ki on iki gün evvel dokuzuncu olmuş ve son altı yarışında sadece iki kez tabela yapabilmiş bir attan bahsediyoruz. Ve e, Taştepe'ye kıyasla üç kiloda fazla koşacak. Bunların hepsi tabii ki olumsuz koşullar olarak yansıyor bu safkan için diyebiliriz burada. Ben yedi arkası bir sıralı ikili denenebileceğini düşünüyorum ama sıralı ikili için özellikle burada cazip olabilecek bir isim var. Vedat Abiş'le Çağgür. Bu atada sıralı ikili de şans tanınabilir. yedi arkası dört yaparsanız güzel bir sıralı ikili gelebilir arkadaşlar, bilginize. Bunu da söylemiş olalım. Geçelim şimdi üçüncü koşu arkadaşlar. Dediğim gibi altılı ganyana şimdi geldik. yedili plase, üçlü ve dörtlü ganyanlar için verdiğimiz, altılıda verdiğimiz atların ilk ikisini veya üçünü yazarak oyunlarınızı tamamlarsınız. Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı olacak. Saat yedide koşulacak, on adet safkan e, start alıyor. Arkadaşlar favorimiz burada Vedat Abiş'le on numara The Pussyant. E, ilave olarak Yusuf Cengiz'le iki numara Buzova. E, Müslüm Çelik'le Senza Fiato sekiz numara. Ardından burada geniş kupon için dokuz numara Tek Nergiz ve bir numara Beautiful Belle Hışman Çizik'le birlikte yazılabilecek isimler olarak değerlendirdik arkadaşlar. on, iki, sekiz küçük kupondur. Geniş kupon için dokuz ve biri de ilave seçeneği olarak tutuyoruz bu yarışta. Evet, ilk ayağı geride bıraktık. Geldik dördüncü koşu yedi buçukta. Şart beş dişi üç yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı arkadaşlar. on safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarış için favorimiz iki numara Toruncu Alas arkadaşlar. Bu safkan otuz beş gün evvel en son kazandı. Ahmet Çelik'le birlikte start alacak. Toplam start aldığı yarışlar sayısı beş ve ikincilikten geriye hiç düşmedi. Galibiyet oranı da çok yüksek haliyle burada beş yarışta üç galibiyetten bahsediyoruz. yüzde altmış galibiyet oranı var. Kalan yüzde kırklık bölümünde ikincilikle tamamlamış zaten safkan. Çok iyi durumda bir isim. Burada da galibiyete en yakın safkan konumunda. Ben burada bu ismi sizlere alternatif tek olarak vereceğim arkadaşlar. Yanına rakip olarak Özcan Yıldırım'la dört numara Tumbul Nazlı ve beş numara Göl Lalem Vedat Abiş'le birlikte değerlendirmenizi tavsiye edeceğim arkadaşlar. Öznilay'ı bu mesafede iyi bir şekilde izleyemedik.
Öznilay da eğer burada iyi koşup da iyi bir derece elde edip galibiyete ulaşırsa ona da şaşırmam. Bu yüzden geniş kupon için bir numara Öznilay'ı da size ekstradan seçenek olarak sunuyorum arkadaşlar. Yani iki alternatif tek olmakla beraber dört altı şey dört beş yanına ilave olarak veriyorum. bir numarayı da geniş kupon isteyen varsa yazabilir dördüncü at olarak. Beşinci koşu saat sekizde altı safkan start alacak arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz altı safkan var. yirmi iki handikap üç yukarı İngilizler bin üç yüz metrede kum pistte start alıyorlar. Arkadaşlar favorim burada yirmi iki günlük verdiği arayla beşinci kulvardan çıkan bir numara Espinoza'dır. Ben Espinoza'yı size tek olarak vereceğim. Ee, burada on dört gün evvel start alan üç safkan da var. Hikaye, White Spear ve Mind and Life. Bunların içerisinde on dört gün evvel e, kazanmış olmasıyla birlikte dikkat çeken Mind and Life'ı sıralı ikili için düşünebilirsiniz. Burada Kurtel Ekürüsü safkanı ikincilik için en ciddi aday olarak gözüküyor. Bir arkası dört sıralı ikili de e, muhtemel olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Düşük kiloda start alan iki adet safkan var. Onlardan e, burada e, bir on dokuz derece görmüş olmasıyla Ghost Cat'in belki bir sürpriz ikincilik çıkarması mümkün olabilir ama grup çok sert olduğu için ben bu ihtimali çok zor görüyorum. Bir de at da beş gün arayla geliyor. Bu yüzden e, bu ihtimal birazcık zor gözüküyor. Bu at tabelada yer bulabilir kendine sürpriz bir şekilde ama galibiyet veya ikincilik biraz zor gözüküyor. Bunu belirtmek istedim ekstradan. Bir numara e, altılıda tek. Altıncı koşu Adana Barosu koşusu. Ee, kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pisti yarışı. beş safkanın start alacağı bir koşu. Arkadaşlar bu yarış için iddialı gelen beş adet safkan izleyeceğiz bu yarışta. Gerçekten e, kıran kırana bir mücadele olabilir. E, Benim favorim üç numara Selanik Aslanı'dır. Onu söyleyeyim. Ben Selanik Aslanı Özcan Yıldırım'la birlikte galibiyete ulaşır diye düşünüyorum. otuz altı gün evvel en son e, koştuğu koşuda dördüncü olan, daha evvelki yarışlarında son altı yarışında dört galibiyet çıkaran bir safkan. üç numara Selanik Aslanı net bir şekilde favorim diyebilirim. Hazır geliyor. En iyi dinlenme aralığı ona ait. üç numara Selanik Aslanı galibiyete çok yakın gözüküyor. Tek atılmasında hiçbir mahsur yok. Ben bu yüzden üç numara Selanik Aslanı'nı size tek olarak veriyorum. Tur Demirkır rakip olacaktır tabii ki. Ee, burada sıralı ikili için üç arkası beş benim sizlere tavsiyem olacak arkadaşlar. üç numara Selanik Aslanı tek. iki tek peş peşe gelmesi sebebiyle bir numara Espinoza arkası üç numara Selanik Aslanı arkadaşlar beşinci çifte. Bakın beşinci çifte bir arkası üç oynanabilir bilginize. yedinci koşuya geçelim. Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda on bir at var. Birazcık burada kuponumuzu genişletmemiz gerekecek. Ee, zaten iki tekimiz olduğu için sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. bir numara Doktor Yasemin Ahmet Çelik'le birlikte, iki numara S Aslı, dört numara Jouska. Ee, ondan sonra arkadaşlar Kızım Mercan yedi numara, sekiz numara Kozmodemyanskaya, on numara Somebody Stop Me. Bu safkanların yazılması gerekiyor arkadaşlar. Yani baktığımızda bir, iki, dört, Ondan sonra yedi, sekiz, on şeklinde burayı biraz geniş geçmemiz lazım. Burada kuponu küçültmüyorum, onu söyleyeyim. Safkanları birbirlerine yakın görüyorum. O yüzden iki tane tekimiz olduğu için burada eminim ki bu pek bir sorun yaratmayacaktır. altı at e, civarında yazılabilir. sekizinci ve sonuncu koşu saat dokuz buçukta on dört handikap, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metrede kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. Bu yarışta izleyeceğimiz on iki adet safkan var. İkisi ekürü olmakla beraber e, burada on bire düşüyor. Bir diğer ekürle birlikte de ona düşüyor. Haliyle iki farklı ekürü izleyeceğiz bu yarışta arkadaşlar. Ekürlerden başlayacağım. Özar'ın ve Şimşek İzi ekürüsü burada iddialı. Özellikle Özar'ın sekiz gün evvel üçüncü olması ve altı yarışta beş kez tabela yapmasıyla birlikte dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Ki Şimşek İzi de bu mesafede iki on beş yirmi iki görmüş bir at. Çok iyi derecesi var ve bir aylık arayla geliyor. O yüzden burada bu iki ata da dikkat ediyoruz. Ekürlerle başlıyoruz arkadaşlar. iki numarayla başladıktan sonra yedi numara Miri Alem Müslüm Çelik idaresinde bu yarışta iddialı olacaktır. Yine sekiz gün evvel kazanan Safkan kum pistte kendini gösteriyor ve burada da yine kum pistte iddialı olarak yorumluyoruz. Bu yarış için galibiyet ihtimali vardır. yedi numara Miri Alem'in. Geriye kalan safkanlarla ilgili şunu söylemem lazım arkadaşlar. Şans tanıyacağımız isimler olacak. Ee, geniş kupona geçiyorum buradan sonra. Küçük kupon isteyen arkadaşlarımız iki atla geçebilirler. iki numara Özar'ın, yedi numara Miri Alem en muhtemel olarak gözüküyor. Geniş kupon isteyen arkadaşlarımız sekiz numara Başdağlı bu koşuda denenebilecek bir isim olarak gözüküyor arkadaşlar. Ondan sonra yine benzeri durumda altı numara Fostka'ya geçen seneki kum pist yarışlarındaki performanslarını gösterebilirse galibiyete ulaşabilir. Ve bir diğer ekürü arkadaşlar dokuz numara Hükümhan bu yarışta şans tanınabilecek isimlerden birisi olarak yine gözüküyor diyebilirim geniş kupon için. Burada sekiz, altı, dokuz geniş kupon için ilave seçenekleri olarak veriyoruz. iki ve yedi esas oyunumuzda küçük kupon için yeterli. iki at ya da beş at şeklinde yorumladık burayı arkadaşlar. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer video yayındadır. İzlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenip İzmir tahminlerini seyredebilirsiniz diyorum. Ve katıl üyesi olmayı da unutmayın diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.